Saniyeler içinde seni arayacak ritüeli. Yanlış duymadın. Sadece saniyeler içinde seni arattıracak bu ritüeli kesinlikle denemelisin.
Kaç saniye?
Hiç belli değil Hakan.
Vallahi.
3 saniye, 5 saniye, 7 saniye, 10 saniye, daha önceki 7 saniye ritüelimde bile gerçekten hani 7 saniye evet ama bu çok daha hızlı oldu. O yüzden saniyeler içinde dedim. Yani hani tam ağzından çıktığı esnada da aradı çünkü. O yüzden karar veremedim ne olacağını. Sana da söyledim biliyorsun. 3 ya da 4 saniye de olabilir. Bak burada kendi enerjinle çok alakalı. Hakan biliyorsun enerji her şey.
Evet.
Hayat, yaşam, evren, her şey enerji. Her şey enerjiden ibaret. Sen ne kadar çok çoğaltırsan o enerjini, ne kadar çok titreştirirsen, tüm hücrelerinle hissedersen o istediğin kişi seni arıyor. Bu. Sistem bu. Çok kolay. Abla benim olmuyor. Yahu olur. Lütfen tekrar dene. Bugün olmadı ya da şu dakikada olmadı. Biraz sonra tekrar dene. Ama bu deneme esnasında kendi enerjinin, yani aslında zihninin tertemiz, kalbinin tertemiz, ruhunun arınmış olması gerekiyor. Yani iyi bir enerjide olursan saniyeler içinde o seni arar. Eğer sen içinde hem şüphelerin varsa, hem inancın yoksa, hem de ona karşı kin, nefret, öfke duyguların varsa tabii ki olmaz. Günlerce, aylarca bekleyenler oluyor. Neden? Çünkü tam olarak bu alanda ne yapacağını bilmiyor. O yüzden yanınızda ben oluyorum tabii ki. <laughs> Şimdi ritüelime geçmeden önce harika meditasyonlu bir ritüel yapacağız. Ama onun öncesinde tabii ki kanalıma abone olmayı, sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen ve lütfen bir de beğeni yapmayı unutmuyorsun. Lütfen sonuna kadar videomu izle çünkü detaylar zaten videonun içinde var. Ve o müthiş yorumlarınızla çok mutlu oluyorum. Harika gelişmeler, harika mucizeler yaşıyoruz. Daha çok çoğalması için neler mümkün diyelim. Ve tabii ki hemen ritüelimize geçelim. Şimdi odanda yalnız başına gece özellikle yapılmasını her zaman olduğu gibi çok doğru bulduğum ve çok daha hızlı titreşimlerin evrene ulaştığını hissettiğim için, gördüğüm için ve sonuçlarını böyle aldığımız için gece geç vakitte yapmanı öneriyorum. Yatağına uzanabilirsin ya da oturabilirsin. Odandasın ve gece her taraf karanlık ve sen o muhteşem saf sevgi enerjisindesin ve kalbin, bedenin, ruhun arınmış bir şekilde bu meditasyon ve ritüel çalışmasından gerçek ve net bir sonuç alacağına inanarak yapıyorsun.
Eğer inanmıyorsan zaten o zaman ritüel olmaz. O yüzden buna yürekten inanman lazım. Sen daha yaparken o telefon çalıyor. Bak bu kadar net ve bu kadar gerçek. Görüyorsun yorumlarda da bu kadar hızlı yapanlar da var, yapamayanlar da var. Yani buradaki o sistemi çok iyi algılaman lazım. O içindeki heyecanı, kalbindeki o atışları çok iyi yapman lazım. Şimdi birlikte yapacağız. Hadi bakalım. <laughs> Var mı söylemek istediğin bir şey Hakan'cığım?
Yok.
<laughs> Hadi o zaman hep birlikte ritüelimize geçelim. Şimdi gözlerimizi kapattık ve muhteşem burun nefesleriyle, derin nefeslerle kendimizi bir önce sakinleştirelim. Al nefes ve ver. Tekrar al nefes burnundan ve ver. Tekrar al nefes ve ver. Şimdi ayaklarının, bedeninin, kollarının, boynunun ve başının rahatlaması için nefesler alıp vermeye devam et. Tüm bedenin baştan aşağıya gevşiyor ve rahatlıyor. Sevdiğin kişinin, seni aramasını istediğin kişinin görüntüsünü gözün önüne getirmeye çalış. Bu süreç uzun sürebilir, hiç sorun değil. Kıyafetiyle, görüntüsüyle, yüzündeki gülümsemesiyle senin karşına geldiğini lütfen hayal et. Bunu yapabilirsin. Nefesler almaya devam et ve hayal et. O şu an tam karşında duruyor. Ve yüzündeki gülümsemeyle sana bakıyor. Kalp atışlarının hızlanmasının sesine odaklan. Onu karşında gördüğün anda, o heyecanlandığın andaki his duygusunu şimdi kalbine lütfen prova ettir.
Ve gülümse. Şimdi seni aramasını istediğin o kişinin odasında tek başına oturuyor olduğunu hayal et. Senin karşındaydı az önce ve odasında oturuyor, gülümsüyor. Ve eline telefonu aldığını hayal et. O sevdiğin kişi telefonu eline alıyor ve rehberden senin adını buluyor. Ve şimdi senin numarana basıp seni arıyor. İşte tam bu noktada lütfen o içindeki, kalbindeki o enerjiyi daha da çoğalt. Al nefes ve ver. Eline telefonu almış olan sevgilinin, o sevdiğin kişinin, o seni aramasını istediğin kişinin elindeki telefonla senin ismine bastığını ve seni aradığını lütfen şimdi hayal et ve hisset. Telefonun sesini, o zil sesini kulağında duy. Bunu yapabilirsin. O zil sesinin kulağında çınladığını hadi duy. Aradığı andaki o his duygusunu hadi hisset. O heyecanı hissettir kalbine. Uçuştur o kelebekleri kalbinin içinde. Kalbinde hissettiğin her şey gerçekten gerçek olur. Lütfen bunu hisset. Nefesler alıp vermeye devam et. O seni aradığı andaki o kalbinde uçuşan kelebeklerle sen de telefonun diğer ucunda, ekranda onun ismini gördüğün andaki o heyecanınla o telefonu açtığını ve ona cevap verdiğini gör ve hisset. Evet, aynen böyle. Çok güzel. Ve artık siz konuşmaya başladınız. O müthiş aşkınız için tekrar yeniden başlıyorsunuz. Ve lütfen bunu düşleyerek şimdi uykuya dal. Ve sabaha kadar bu güzel anla birlikte uyu.
Derin bir nefes daha al ve ver. Eğer uyumak istemiyorsan, şimdi benimle birlikte gözlerini açabilirsin. Ve harika. O kadar güzel, o kadar iyi. Ben de hissettim ki. Eğer uyumak istiyorsan tabii ki uyu. Ama uyumak istemiyorsan, videoyu sonuna kadar izleyip uyumak istiyorsan onu da yapabilirsin. Biliyorsun ki kendine prova ettirdiğin her şeyi bilinçaltın sabaha kadar devam ettirecek sana göstermeye ve hissettirmeye. O yüzden böyle de uyuyabilirsin ya da dediğim gibi uyanıp sonra tekrar uyuyabilirsin. Yaptığın şey sadece o anı imaje etmek, hayal etmek ve duyguya getirip burada onu hissetmek. Aslında çekim yasasının ve kuantumun kuralı bu. Neyi düşünürsen, neyi söylersen, neyi görürsen ve imaje edersen, yani hayal edersen o oluyor. Şimdi sen bu çalışmayı yaparken, bu ritüeli yaparken o mesaj, o arama gelecek sana. Göreceksin, telefonu çalmaya başlayacak hatta. Videom izlenmeyip sen tabii konuşmaya başlayacaksın. <laughs> O yüzden mi acaba bu izlenmeler yarım kalıyor? <laughs> Tam ritüeli yapıyor, çocuk arıyor tabii ki ya da kız arıyor. O yüzden yarım kalıyor yani video. <laughs>
Yani.
Bunda da öyle saniyeler içinde seni arayacak o yüzden, ama sen arayıp kapattıktan sonra lütfen <laughs> videoyu izlemeye devam et. İşte bu kadar. Bunu istediğin süre yapabilirsin. Bunda bir gün yok. Yani 7 ya da 21 gün yok. Bunu istediğin kadar yapabilirsin. Zaten ilk yapışında o seni arıyor olacak. O yüzden tek yapmalık bir ritüel yaptım sana. Nasıl, beğendin mi? Bence yorumlarda göreceğim. Ve çok merak ediyorum. Takip edeceğim sürekli yorumları. Oldu, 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 abla oldu, abla oldu. Çok mutlu oluyorum çünkü. Ve lütfen inan. Lütfen hisset ve sonra da yaşa. Olur mu? Evet, ritüelimiz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi ve bu videoyu pıt beğenmeyi lütfen es geçme. Çok öpüyorum seni güzel insan. Mucizeler seninle. Bay bay.